Evet arkadaşlar, bugün yine e, Rakemaster yani araba yarışları oyunu oynuyoruz.
En son sulandı da makineye gittiğimde
Bil, izleyenler bilir, geçen de hesabımı göstermiştim bunları bunları bunları.
şimdi benden saklıyor ama yerleri. Bana, bana söylenmedi, kimseye
Şimdi yarış yapıyoruz.
Hmm.
Evet.
sevdi.
Şimdi nerede tuvalete mi?
Bilmiyorum ki. Balkonda galiba.
Ha, telefonla konuşuyor.
Ben bu haritayı severim ya, güzel.
Telefonla konuşuyor.
Ne?
Senden şimdi ne saklıyor? Evet.
Ya hadi be. Neyse bir şey olmaz.
Herkese söylüyor ki ben namus bekçisiyim.
Mustafa birazcık ayarla dedik ya. Ben böyle tutacağım, sen birazcık da şey tutacaksın. Şöyle Mustafa. Evet arkadaşlar, her like ve abone Mustafa'ya bir tane akıl. Mustafa kameramanlıkta çok kötü. O yüzden böyle.
Sen geç.
Hep bakmaktan çarpıyorum ha.
Sen geç buraya kadar kendi halindesin.
Aynen dur.
Kurumuş ya, rahatsın.
Yok, sulandı.
Neyse arkadaşlar, bir el yapmayacağız ki, üç el yapacağız. Bu uzun video çünkü.
Sandalyenin üzerine otur.
Sandalye ıslak. Buraya oturup çıkaracağım.
Yani arkadaşlar güzel göremezsiniz, bu benim değil Mustafa'nın suçu.
Nasıl yıkayacaksın ayaklarını?
He, değil mi?
Hadi.
Tabii.
Oo, taşmış. Yok ama çok değil be.
Son anda yedinci olmuşuz.
Kurudu değil mi iyicene? Sonra yaptın.
Arkadaşlar ben de bunu ilk defa oynuyorum. O yüzden birazcık acemi olabilirim Mustafa.
Sulanmış gene. Ayaklarım terledi ya.
Tamam.
Oturman lazım Esma sandalyeye.
Mustafa güzel tutar mısın? Ben böyle yaparsam sen de öyle yapacaksın.
Çok yukarılara çıkmış.
Şunlar çıksınlar sonra kış artık. Aa, çok güzel.
Ne?
Koyma terliğe, koysana yere ayaklarını.
Şey, torba getir bana be ne olur.
Niye?
Şunları atayım. Damlıyor.
Aa, niye öyle sulandın sen?
Bilmiyorum.
Sulanmaması lazım. Sen bir kere kurutmamışsın.
Kuruttum ama.
Bir kere kuruttuğundan emin misin?
Evet.
Sulanmaması lazım. İyi. İyi, tamam, çabuk çıkacak en azından.
Aynen aynen.
Allah Allah.
Ya. Kız ayaklarının rengine bak.
Dur be.
Of çok sıcak.
Son anda birinciyim. Evet arkadaşlar, benim güzel oynayışım böyledir. Ve boss'a bir kupa. Arkadaşlar boss'un videolarının da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Onun da videolarını çekeceğim yani.
Ay çok kötü oldum ya.
Boss güzel oluyor demiştiniz. O yüzden.
Ha, sen üstüne falan sürmüyorsun.
Vay, araba bir şekil oldu.
Sürme çocuğu.
Böyle araba oyunlarının gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı artık söylememe gerek yok. elli yedi elli sekiz videodur söylüyorum size.
Aa hemen çıktı.
İnşallah dokunmaz artık.
Yok yok dokunmaz ama. Mantar nasıl geçiyor biliyor musun?
Evet, yağlı.
Hafif yağ koydum içine.
Ne yapayım? Sabunla mı yıkayayım?
E tabii ben iyice biraz düzenle ayaklarına. Şampuan dök biraz.
Tamam.
Yayılmasın da. Dök biraz ayağınla ayaklarını dibine yap.
Birinciyiz arkadaşlar. Nice.
Süper.
Ay çok güzel oldu rengi.
Tırnaklarına gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, gelecek videolarda görüşürüz.